Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
İzleyenler, önemli bir haberle başlayalım. Araç yatırımları ile ilgili, yeni nesil araç yatırımları ile ilgili önemli bir gelişme var. Hemen onunla başlayalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da B Y D Yönetim Kurulu'nu kabul etti. Yeni nesil araç yatırımı imza törenine eşlik etti ve dünyanın en büyük elektrikli araç üreticisi Çinli B Y D firmasıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı arasında Türkiye'de yatırıma yönelik anlaşma imzalanmış oldu. Ee, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan şu açıklama yapıldı. Çinli B Y D firmasının yaklaşık bir milyar dolar yatırımla yıllık yüz elli bin araç kapasiteli üretim tesisi ve mobilite Ar-Ge merkezi kurması öngörülüyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan yine konuyla ilgili iki bin yirmi altı yılı sonunda üretime başlaması hedeflenen bu tesiste beş bin kişiye doğrudan istihdam planlandığını ifade ediyor Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı. Bir kez daha tekrar edelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan İstanbul'da B Y D Yönetim Kurulu'nu kabul etti ve yeni nesil araç yatırımı imza törenine eşlik etti. Çinli B Y D firmasıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı arasında Türkiye'de yatırıma yönelik anlaşma imzalandı.